Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Oğlum aslanın kıvrak. Aferin, alışıyorsun oğlum, alışıyorsun aslanım benim. Gel oğlum. <laughs> Aslan. Gel oğlum. Aslan oğlum, aslan oğlum. Arkadaşlar arabaya motora alıştırıyorum. Benim de şimdi Börü'yle birlikte motora alışacak. Börü'yle birlikte gelecek. Bundan sonra bu kağıtlar Börü yalnız kalmayacak. Ama Börü bunu yalnız bırakıyor bu sefer de. Evet, Kurtlar Vadisi'ndeyiz. Oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aslan oğlum. Kokunu bırak. Burada bu saatten sonra ben varım de lan. Surata bak surata. Suratından insan korkuyor ya. Aslan oğlum. Arkadaşlar hem fotokapan kuracağız. Şundaki karizmaya bak ya. Hem de bakalım benimle geliyor mu dedim arkadaşlar. Geliyor. Aslan oğlum. Bir de börü geleydi. Evet arkadaşlar, bu köpeğin gözlerin yani biraz rahatsız olabilir. Çapaklanıyor arkadaşlar bakın. Yani gözleri sulanıyor. Bence gözleri çok böyle mükemmel göremeyebilir. Ama oğlum sen ciğerli bir köpek olman lazım ya. Sürü köpeğisin sen. Siz bunun kulakları var diye paşaya benzetemiyorsunuz ama bu köpek paşaya çok benziyor arkadaşlar. Yani şu kuyruğunu 9 kuyruk yapması falan. Aslan oğluma bak. Aslan oğluma. Aslan oğluma bak. Aslanıma. Tabi buraları da ezberliyor şimdi. Aslan oğluma. Aferin oğluma. Şu karizmaya bak ya. Efsane bir karizması var adamın ya. Evet arkadaşlar, biri tam Kıvrağın yattığı yerin karşısında. Biri de her zamanki gibi bizim uğurlu çamımızda. Ya Allah bismillah diyeceğiz. Artık kurt görüntülemek istiyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle de inşallah bu bölgede kurt varsa görüntülememe şansımız yok arkadaşlar. Şöyle bir 2 gün 3 gün kalsınlar bakalım. Duruma göre bir değerlendirme yaparız. Geçenki bir proje çizmiştik arkadaşlar şu ileride. Olmadı. Bu buranın bağlantı yeri zaten orası. Ama orada şimdi arkadaşlar geçişler var, evet fark ettim. Fakat şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani bir sürü yer var. Yani kurt veya yabani bir hayvan sabit bir yerden gitmez. Şimdi buradan niye çok fazla kurt görüntülüyoruz? Öbür tarafı da uçurum, bu taraf da uçurum arkadaşlar bakın. Yani yine hayvanların geçiş noktaları var aslında ama hani genel olarak hayvanlar buradan gitmeyi tercih ediyorlar. Tamam mı? Hatta şurada bir duraksıyor kurt. Kaç kere kurt görüntüledik burada. Burada bir duraksıyorlar arkadaşlar. Şöyle aşağıları bir gözlüyorlar. O yüzden hani şimdi öbürkü aktif. O da sürekli köpeğe çekip durmasın arkadaşlar. Ona da boşuna pillerini bitirmeyelim. Pillerimiz değerli. Bunu da bakalım buraya kuracağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. İnşallah bizlere bir şeyler görüntü alırız. Bunların içinde biraz görüntü var arkadaşlar işin gerçeği. Geçmişten. Onları yayınlamadım daha sizinle. En son kurt görüntülersek, güzel görüntüler alırsak hepsini birlikte yayınlarız arkadaşlar. Şu an muhtemelen o köpeğe çekiyor sürekli. O yüzden bir an önce buradan gidelim. Başka yerde konuşmamızı yaparız. Bırak. Alışıyor, alışıyor arkadaşlar. Özellikle bugün çok daha iyi. Aslan oğlum. Efsane olacak, efsane. Emin olun bu paşaya geçecek. Ben boşa bunu söylemem. Gel. Burada bak burada. Kurt. Gel. Doğurdun mu sen? Harbiden efsane olacak arkadaşlar. Evet, biraz yaşından dolayı böyle nefesinde problem var bunun da ama yani nefesi açılması lazım. Ama inşallah güzel videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Belli ki bu da aksiyonu biraz seviyor gibi. Ama işte biraz alışsak alışacak.
Evet arkadaşlar. Fotokapanların yanına geldim. Baktım. Güzel görüntüler var fotokapanlarda. Yani ufak bir değişiklik yaptığımız zaman güzel çeşitli hayvanlar çekiyoruz. Fotokapanlara yani istediğimiz zaman bunları. Arkadaşlar bilenler var mı ya? Bunları niye böyle yapıyorlar? Bizim köyde 4-5 tane yeri bu şekilde çevirmişler. Hani acaba kesim olacak desem adam burayı kesip burayı niye kestirmiyor? O da ayrı bir mevzu da. Böyle daire şeklinde bakın da şöyle bu yeri çevirmişler. Hani özel onların kendi yeri buraya dokunulmaz falan mı diyorlar? Ne anlamadım anasını satayım. Ne alaka yani? Yani şöyle söyleyeyim, hemen hemen bir Yani 60-70 metrekare alanı çeviriyorlar. Bilenler var mı acaba? Bunun sebebi ne? Niye böyle bir çevirme yapılıyor buralarda? Merak ettim anasını satayım. Bunu ormaniye yapıyor arkadaşlar da. Çünkü bakın burada yumurta falan yemişler. Ha, gördüğünüz gibi ateş yakmışlar. Onlar gelmişti geçenlerde. Bizim köyde 2-3 tane yeri çevirmişler. Atım burada. Arkadaşlar kıvrak bağlı. Sabah çözdüm bir onu. Şöyle biraz gezeledi falan. Sabah bayağı bir korktum arkadaşlar. Börü yoktu bu arada. O domuzun başında yatıyordu. Domuzu da bu gece bırakmış başında yatmayı. Almışlar götürmüşler. Hatta onun yanına gidelim bakalım. Börü buradaymış. Sanırım artık o da bıktı arkadaşlar. Bakın ta orada bak köpek yiyor. Allah Allah, normalde yedirmez arkadaşlar ama bunu buradan sürüklemişler bakın arkadaşlar. Belli oluyor ta nereye sürüklemişler. Ama köpek değil, dün gece yapmışlar. Dün gece götürmüşler buradan. Acaba kurt falan mı geldi diye aslında korkmadım değil yani. Hani dedim börüyü kurtlar mı yedi? Normal şartlarda börü dedim bırakmaz bunu. Ama sadece kafasıyla iskeleti kalmış zaten. Çok bir şey yok orada arkadaşlar. Yaklaşık bir 50-60 metre sürüklemişler. Bayağı bir duruyordu. Hani çakallar mı sürükledi onu da tam bilmiyorum. 3-4 tane çakal sürükleyebilir. Sabah geldiğimde farklı köpekler yiyordu. Lan dedim bu köpek ne oldu bu köpeğe? Dün akşam da çok çoktu. Biraz havladı acı acı. Dedim kurtlar mı yedi börüyü dedim. Bir endişelenmedim değil yani işin gerçeği de. Ondan sonra bir iki saat sonra çıktı geldi nereden geldiyse. Tabi domuz eti biraz arkadaşlar fazla şey yapıyor köpeklere. Biraz fazlaca enerji yapıyor. Burada onun başında yatıyordu arkadaşlar kaç gündür. Zaten yattığı yer bile belli. Baksanıza. Buradan hiç ayrılmadı. Canı istediği zaman yiyordu. Ama en sonunda vazgeçmiş o da yani. Baktı olacak gibi değil.
O da bırakmış demek ki. Ama bayağı bir besilendi ya. Domuz eti yaradı. Şöyle bir iki hafta sonra bayağı bir yarar. Sürekli şuraları gözlüyor. Çakal olabilir. Kokusuna gelebilir arkadaşlar. Çakal falan gelebilir yani. Geçen sabah çakal şuradan geçiyordu böyle. Allah arkadaşlar bu şekilde.